Herkese merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayız. Karşılıklı sorular soracağız ve cevaplar vereceğiz videomuzda. Bakalım nasıl olacak?
Evet.
Soruları heyecanla bekliyorum.
Evet. O zaman ilk sorumuz gelsin. Sonsuza kadar yaşlanmayacak olsanız hangi yaşta kalmayı tercih ederdiniz?
Evet, güzel bir soru. Hep 25 yaşında olmak isterdim.
Neden?
Neden? Çünkü şöyle, 25 yaş ne çok gençsin ne de çok yaşlısın. 25 yaşında bir insan olgunlaşma sürecine giriyor ve çocukluktan da çıkmış oluyorsun. Mesela çocuklukta ve gençlikte hataların oluyor. Onları öğrendiğin bir yaş oluyor ve hala çok gençsin. Ve hala çok özgürsün 25 yaşında.
Evet.
25 yaşından sonra ise sorumluluklar daha da artıyor sanki. İş dünyası başlıyor. Hayatına giren işte evlilik, akraba, insan ilişkileri daha da artıyor. Onların da artmadığı bir dönem. Hani 20 ile 25 arası aslında güzel ama ben 25'te kalayım, ortası olsun diye 25 demek istedim. 25 yaşımı çok seviyorum.
Evet. Adınızı değiştirebilecek olsanız hangi isimle değiştirirdiniz?
Evet, değişik bir soru. Aslında bunu hiç düşünmedim. Aklıma hiçbir isim gelmiyor. Hani şöyle söyleyeyim, beni çok cezbeden bir isim yok aslında. Ne olsaydı adım? Yani açıkçası aklıma hiçbir şey gelmiyor. Yani muhteşem bulduğum bir isim yok. Şu an hala düşünüyorum. Hala hala. Adım ne olsaydı çok hoşuma giderdi. İnan bana aklıma hiçbir isim gelmiyor. Yani yüzlerce isim kafamdan geçirdim ama hiçbirini kendime yakıştıramadım. O zaman bu sorunun cevabı şu olmalı. Yine kendi adımı isterdim.
Ölü ya da yaşayan herhangi biriyle tanışabilecek durumda olsaydın kiminle tanışmak isterdin?
Oo. Eğer bu bir ölüyse kesinlikle ben Marilyn Monroe ile tanışmak isterdim. Onu görmek isterdim. Mesela acaba gerçekten o kadar güzel mi yakından diye. Mesela bazı insanlar diyecek ki ya senin gibi bir insan Einstein'ı görseydi daha iyi olmaz mı ya da Leonardo da Vinci'yi. Evet, haklısınız ama galiba bu aralar böyle içim çok sıkılıyor. Böyle renkli bir insanı görmek istedim ben bugün. Marilyn Monroe'yi görmek isterdim. Çünkü mesela Einstein veya Leonardo da Vinci'yi görseydim şu anda herhalde onlar çok bilimle ilgili insanlar oldukları için bana sıkıcı gelebilirdi belki, hani şey, hani böyle bilimsel bilgiler, teorik bilgiler bana sıkıcı gelirdi. Ben rengarenk bir insanı görmek isterdim. Hani biraz içim açılsın.
Bu cinsiyet meselesi de değil gerçekten. Marilyn Monroe'yu görmek isterdim.
Evet. <clears throat> Peki başınıza gelen ve kötü olduğunu düşündüğünüz bir olayın olumlu sonuçlandığı oldu mu?
Aslında oldu, evet. Böyle hatta aklıma şu an böyle onlarca, yüzlerce geldi. Çok var ama nasıl anlatayım? Birdenbire anlatmam belki mümkün olmayabilir.
Zaten hangisi dememiş sorularda.
Evet. Çok geldi.
Peki şimdiye kadar en çok eğlendiğiniz parti hangisiydi?
En çok eğlendiğim parti. Evet. Aa, partiler, partiler. Kafamdaki partiler. Bir sürü parti geldi aklıma. Ya aslında düğünlerde parti sayılıyor. Akrabalarımızın düğünlerinde çok eğlendiğim oldu. Hiç eğlenmediğim de oldu. Ama bu bir parti ise, bireysellikse üniversitemizde bir parti olmuştu. Herkes üniversiteliydi orada. Herkes birbiriyle yeni tanışmıştı. Çok eğlenceli bir partiydi. O üniversite partisinde olmak isterdim. O üniversitenin kantininde olan parti bence gerçekten çok eğlenceliydi. O partide olmayı şu an çok isterdim.
Peki ağlamanıza neden olan son film, kitap veya şarkı hangisiydi?
Evet. Ağlamama neden olan film, kitap, şarkı.
Evet.
Aslında hepsinden var. Yani neredeyse her filmde ağlıyorum aslında. Acı olan, içinde acı ve drama olan her filmde ağlıyorum. Ya da bir başarı öyküsü olan filmlerde. Şu an aklıma gelmiyor film. Şarkı düşünelim. Beni ağlatan bir şarkı.
Bilal Sonses içimdeki sen. Miydi acaba en son?
Evet, en sonunda ağlamıştım, evet.
Evet.
İçimdeki Sen, Bilal Son Ses'te hatta sen açmıştın o şarkıyı. O şarkıda ağladım gerçekten.
Ama onun hayat hikayesini dinleyip öyle dinlemiştik.
Evet, hayat hikayesini dinleyip böyle hayal etmiştim. Orada ağlamıştım. Bilal Son Ses, İçimdeki Sen. Bir de ne vardı? Kitap mı vardı? Hı, üzücü bir kitap. Ben şey diyorum, şeye çok üzülmüştüm. Sabahattin Ali'nin Kürk Mantolu Madonna'sını okuduğumda oradaki drama olayına çok üzüldüm ben. Yaşayan kahramanın bir türlü sevgisine ulaşamaması. Ona bir üzülmüştüm. Bir de Sabahattin Ali'nin yaşam hikayesini duyduğumda inanılmaz üzülmüştüm. Böyle renkli bir karakterin, medeni, dünya çapında bir insanın öldürülmesi bana çok çok trajik geldi. Yani olmamalıydı kesinlikle. Hala da üzülüyorum.
Evet.
Sabahattin Ali'nin adını ve fotoğrafını duyduğumda tüylerim ürperir. Çok anlamsızca bir ölüm diye düşünüyorum. Evet, şimdi sevgili Kadir Şengül'e sorularım olacak.
Evet.
Bakalım ne gibi cevaplar verecek. Cevapları acaba sempatik mi, mantıklı mı, akıllıca mı, düşünerek mi cevap verdi, salladı mı? Buna da siz karar verin. Yorumlarınızı bekliyoruz.
Sallıyorum genelde falan.
Tamam. Bu soruyu çok beğendim. Hemen Kadir'e sormak istiyorum, sevgili Kadir Şengül'e. Yapmayı en çok sevmediğiniz iş nedir? Bu sorunun cevabını açıkçası ben de çok merak ediyorum.
Yani yapmayı en çok sevmediğim iş. İşi bir durum olarak da yapabilir miyiz?
Efendim?
İşi bir durum olarak da şey yapabilir miyiz?
Ben genel olarak sordum. Her yerde yapılabilir.
Ha yapmadığım, ha güzel, güzel işte bu.
Genel bir soru. İşimizle alakalı değil, genel bir soru.
Tamam işte bu. Abi en sevmediğim şey özür dilenmeyecek insanlardan özür dilemek ya. Yani birileri kırılmasın diye hiç özür dilenmeyecek insanlardan özür dilemek. Birileri kırılmasın diye ama.
Aa, senin sorunun cevabını çok beğendim ama şöyle, aslında bu biraz şey oldu. Bence iş olmalı.
Yani özel dedin ya, özele girersen bu yani.
Tamam ama bence bir iş olmalı, iş adı. Bence bu soru, evet tamam bu şeydir senin yapmaktan hoşlanmadığın bir şeydir bu.
Bir iş mi? Evet.
Peki bunu da öğrenmiş olduk böylelikle.
İş.
Yapmaktan hoşlanmadığın şeyi öğrendik.
Bu da
Peki yapmaktan hoşlanmadığın işten bahset bize.
iş. Güzel bir soru.
İş bu. Yani yapılabilecek bir iş. Mesela ne bileyim çiçekleri sulamak, evi temizlemek, cam silmek, kapı silmek, temizlik yapmak. Başka şey de olabilir.
Evet.
Ailende genel bir şey. Bakkala gitmek, markete gitmek, alışveriş yapmak, bir sürü şey geldi aklıma.
Pazara gitmek. Çok kalabalık çünkü.
Pazara gitmek.
Ben zaten çocukluğumdan beri sevmiyorum pazara gitmeyi. Çok kalabalık ya.
Evet, pazara gitmek ağır bir iş. Evet, gerçekten. Aynı fikirdeyim.
<laughs> Yani kalabalık çok kalabalık arkadaşlar.
Peki. Benim sevdiğim, burada soru farklı ama ben bu soruyu biraz çevireceğim.
Evet.
Sence dinlediğin en güzel kadın sesi, Türkiye'deki ünlü kadın sesi hangisi? Kimi beğeniyorsun mesela?
Yoksa en sevdiğiniz ses miydi soru?
Evet, soru en sevdiğiniz sesti. Hatta burada alalım. En sevdiğin ses, sonra Türkiye'de en çok sevdiğin kadın sesi, erkek sesi. Böyle alalım.
Türkiye'de en çok sevdiğim kadın ve erkek.
Ya da en sevdiğin ses.
Kadın sanatçılardan kesinlikle Yıldız Tilbe.
Sesi ne beğeniyorsun?
Tabii.
Evet.
Çünkü yani çok güzel söylüyor ya. Anlam veremediğim bir dolgunluğu var sesinde.
Evet.
Erkeklerden şöyle bir bakayım. Bilal Sonses şu anda yeni nesil şarkıları.
Şu anki güncel olarak evet.
Ama normal
Peki sevdiğin bir ses, doğa türü, doğadan bir ses.
annemin sesi.
Ha, sevdiğin ses anne sesi güzel.
Tabii.
Güzel bir cevap.
Yani onun sesi olmazsa herhalde çok fazla motivasyonum düşecektir diye düşünüyorum.
Böyle sorularda sokak röportajlarında soruluyor ya. Anne sesi.
Evet.
Burada bir duygulanma ve şöyle bir şarkı isterdim. Vay le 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 le.
Onu
Ölmeden önce yani diyelim ki 6 ay var.
güzel.
Ne yapmak isterdin? Hani şunu da yapayım da öyle öleyim bari.
Bir çocuk vardı ya sokak röportajında. Yarın öleceğini bilsem vardı altıma sıçar. <laughs>
Öyle bir şey olmasın da.
Ya öyle bir şey değil ya.
Ne yapmak isterdin?
<laughs> 6 ay sonra.
Ya şunu yapamadım Allah kahretsin şunu da yapsaydım keşke.
Yani çok görmek istediğim iki yer var dünyada. Birisi Suudi Arabistan'ın Mekke Medine şehri. Diğeri de Atina. Yunanistan'da Atina.
İki ülkeyi gezmek isterdim kısaca.
İki şehri gezmek isterim yani iki yeri.
Peki çok güzel. Bu soruyu da çok sevdim. Hayali bir kahraman olsaydın kim olurdun?
Hayali bir kahraman. Süper kahramanlardan.
Süper kahramanlar, Superman, He-Man, Batman ya da aklımıza Keloğlan, Nasrettin Hoca. Genelleştirelim hayali kahramanlar. Hani
Yani benim çocukluğumdan beri sevdiğim Örümcek Adam olmak isterdim.
Örümcek Adam olmak isterdin. Çok güzel. Peki,
En sevdiğim o çünkü.
peki sence hayatın anlamı nedir?
Hayatın anlamı felsefi bir soru bu ya. <laughs> Siz bir görüşünüz var mı? Hayatın anlamıyla ilgili.
Bana sorulsaydı bence hayatın anlamı sevgide yatar derdim. Çünkü diğer şeyler çok materyal. Materyal bir dünyada yaşadığımızı hayal edelim lüks içinde. Ama hiçbir anlamı yok. Ama içinde sevgi varsa her şey çok güzel. Hayatın anlamı sevgi diye düşünüyorum.
Yaralı.
Evet. Ama bana desen ki son günlerde en sevdiğin şarkı Yaralı derdim. Öyle bir baktı ki içime yaralı yaralı.
Ne bir baktı yüzüme yaralı. Evet, böyle bir şey var.
Peki.
Evet, ben söylemedim cevabımı yalnız. <laughs> Ben niye söylemiyorum? Arkadaşlar hayatın anlamı sizi bütünleştirecek şeyi bulduğunuz zaman başlar. Ya bana göre yarın cevabım değişebilir. Zaten felsefede önemli olan cevaplar değil sorulardır.
Kesinlikle.
O yüzden hani olabilir de olmayabilir de.
Evet. Sana göre başardığın en zor şey neydi bu yaşına kadar?
Ona katlanmak.
Bir kişiye katlanmak.
Hayır, şaka yapıyorum ya, duygusal remix koyun diye.
Evet.
Hayır, en başardığım en zor şey.
Evet, bu da bir zor şey aslında. Birisine katlanmak da zor bir şeydir.
Evet.
Evet.
Subliminal mesaj yok ha, yanlış anlamayın.
Yo yo yo.
<laughs> Evet, tamam.
Hayır, ben katılıyorum, evet.
Belki de.
Hangi ünlü kişi hakkında yanıldığını düşünüyorsun? Aslında ben onu sevmiyorum ama bu artık yanılıyorum, o iyi biriymiş dediğin ünlü oldu mu?
Ya da seviyordum, şimdi sevmiyorum.
Evet, evet, tersi de olabilir. Çok doğru, mantıklı.
Sevmediğim ya da sevdiğim. Eski zamanda.
Fikrinin değiştiği bir ünlü oldu mu?
Yok ya. Ünlülere her şey mübahtır gözüyle bakıyor. Sabah da konuştuk ya. Param var yani.
Param var, evet, o da doğru.
Ya para 400-500 bin lira aylık gelir, hatta günlük gelirim konserle. Düşünsenize bir Ece Mumay'sınız. <laughs> Yani onu tam tanımadan.
Hatta daha popüler biri yap. Ece Mumay yeni versiyon.
Aynen. Ya da işte Sezen Aksu mesela.
Yıllardır böyle daha çok kazanan biri.
Yani Tarkan da mesela. Ya ben onu tanımadan nasıl sevip sevmeyebilirim ki?
Evet.
Sesine sadece yorum yapabilirim. Onun dışında bir şey yapamam yani.
Peki bu da sorularımız bu kadar şimdilik.
Belki. Evet. Ben bir şiir okuyabilir miyim izleyiciler?
Birer dörtlük okuyalım, evet. Bir sen oku, bir ben oku.
Evet. Aynen öyle.
Bir ben okuyayım, oku.
Bu akşam. Rüyam diye bir şiir. Rüyama girdi eski bir İstanbul akşamı. Hala çocukmuşum. Fakat annem hayatta mı? Bilmem niçin ben ağlıyorum. Belki hastayım. Birden ne oldu? Kuş gibi uçtum, sokaktayım. Her şey yerinde sanki o yıllarca önceden. Her şey biraz aşağıdaki çıkmaz sokak başı. Mescit ve bahçesindeki birkaç mezar taşı. Her şey bu yolda yokluğa hiç durmadan giden. Her şey o eski levha. Karardıkça ortalık. Her şey yerinde, pencerelerden sızan ışık. Yalnız neden ben ağlıyorum hep? Neden? Neden? Annem demek ki sağ değil, ölmüş zavallıcık.
Oo, çok etkileyici.
Ya benim buradan...
Ben böyle bir geçmişe gittim.
Evet. Yalnız buradan ne anladım? Mesela annem demek ki sağ değil, ölmüş zavallıcık demiş.
Ama şimdi bu da bir onun rüyasıymış.
Şu aslında hani annem benim dertlerimi de kendi üstüne alan, benim dertlerime ortak olan biriyken şu anda hep benim ağlamamın nedeni onun olmaması.
Hı,
Hem dertlerimi paylaşabileceğim bir arkadaşım yok artık şeklinde ben böyle yorumluyorum.
çok güzelmiş, evet. Evet, şiirde zaten şiir başlarken eski bir İstanbul akşamı diye başlamış. Gerçekten de ben bu duyguyu hissettim. Eski bir İstanbul akşamı hayal ettim. Hani eski Türk filmlerinde olur ya, böyle eski evler, eski insan tarzları, giyim tarzları falan. Öyle bir hayale sürüklendim. Beni çok etkiledi.
Evet, ben genç bir jenerasyonum ama ben de eskileri özlüyorum yani.
Hı hı. Şimdi ben de şöyle açacağım. Hangi şiir olursa okuyacağım.
Oo. Aa. <laughs>
Evet.
Kimin bu arada?
Ömer Bedrettin Uşaklı, kendisi 1904 yılında doğmuş, 1946'da vefat etmiş.
Evet, 42 yaşında ya, çok genç.
Böyle şeyler beni çok etkiliyor derinden.
Evet.
Deniz hasreti. Gözümde bir damla su, deniz olup taşıyor. Çöllerde kalmış gibi yanıyor, yanıyorum. Bütün gemicilerin ruhu bende yaşıyor. Başımdaki gökleri bir deniz sanıyorum. Nasıl yaşayacağım ey deniz senden uzak? Yanıp sönüyor gibi gözlerimde fenerim. Uyuyor mu limanda her gece sallanarak altından çivilerle çakılmış gemilerin?
Sevmiyorum suyunda yıkanmamış rüzgarı. Dalgaların gözümde tutuyor mavi yeşil. İçimi güldürmüyor sensiz ay ışıkları. Ufkundan yükselmeyen güneşler güneş değil. Bir gün nehirler gibi çağlayarak derinden, dağlardan, ormanlardan sana akacak mıyım? Ey deniz, şöyle bir gün sana bakacak mıyım? Elma bahçelerinden, fındık bahçelerinden. Evet, güzel bir şiir. Tebrik ediyoruz şairimizi.
Evet, bir cenaze alayını okuyorum. Bir cenaze alayı. Yedi ifrite dönmüş, yedi büyük günahın. Omuzlarında giden bu tabut acap kimin? Allah'ım, bu cenaze bana benden çok yakın. Bu benim en kıymetli, en fazla sevdiğimin. Bu ölen bir ruh idi, bir faninin varlığı. Onu şimdi bekliyor yokluğun mezarlığı. Bu ruh ölmeyecekti. Fakat öldürdüler. Ah! Şu melun yedi cellat, şu yedi büyük günah. Ardınca ağlaşıyor bir kafile genç kadın. Bunlar hep bu ölümün dul kalan emelleri. Hepsinin yüzü solgun, saçları darmadağın. Boşlukta çırpınıyor ince, berrak elleri. Alayın arkasından çılgınca haykırarak, rastladığı her şeyi dişleriyle kırarak. Bu ruha ait olan ceset iki kolunda, iki iblis asılı ilerliyor yolunda demiş.
Çok güzel. Ben bu şiiri okurken sen keşke şöyle hani eskiden insanlar şiir okurlarmış. Böyle Lale Devri varmış, Osmanlı devrileri varmış ya da ondan sonraki 80'ler, 90'lar, 70'lerde böyle bir sanat akımları olmuş.
Evet.
Türk filmleri, Türk sanat müzikleri böyle bir bayağı bir yayılmış. Hani şiirler, şairler böyle bir öyle bir hava varmış.
Evet.
Böyle hani 80'ler dizisindeki havalar gibi. Keşke böyle bir sanat ülkesi olsak, her şey sanattan olsa, her yerde müzikal aletler olsa, şiir yazan insanlar olsa, edebi metinler olsa böyle.
Evet.
Bir sanat ülkesi olsak gerçekten, herkes birileri resim yapsa.
Evet.
Yani ben sokaklarda şey görsek, kavgalar değil de böyle sürekli sanatla uğraşan gençler görsek
Ya da birbirine kaside söyleyenler, hani tartışırken bile böyle makalelerle güzel bir tartışma üslubuyla.
gibi. Evet. Evet. Bence mutluluk bu ya. Yani bir ülkenin sanatla yoğrulması.
Evet.
Yani mutluluğu hep arıyoruz ya. Aslında mutlu yani toplumumuzu sanatla beslersek bence herkes mutlu olacak.
Bence de.
Hani maddi olarak çok iyi olmasak da Yani sanatla yoğrulmuş bir toplum mutlu olur ya. Düşünsene, evden çıkıyorsun, canın sıkıldı, sokakta yürürken yolda bir müzikal alet çalan bir genç ya da 2-3 tane genç, bir taraftan resim yapan bir genç, böyle güzel olmayan duvarları boyayan bir genç, grafiti yapan, güzel bir grafiti yapan genç.
Evet. Böyle sosyologlar, filozoflar olsa, bize yol gösteren insanlar olsa böyle filozoflar.
Sosyologlar, filozoflar yollarda, duraklarda kitap okuyan insan türleri, otobüslerde ve güzel konuşan insanlar, güzel sesli insanlar.
Evet. Evet. İşte bunu başardığımız zaman, hani diyoruz ya Türkiye'yi büyük ekonomiye sokacağız.
Evet.
İşte o zaman her şey gerçekleşecek.
Evet. Hani diyorlar ya, mutluluk nedir? Ya mutluluk ev, araba değil aslında. Ya da tatil değil.
Mutluluk sanat.
Mutluluk bu ya. Bu.
Evet.
Bence bu. Sanatla yoğrulalım İnşallah. Daha iyi bir ülke için sanatla yoğrulalım diyoruz ve bu videoyu burada noktalayalım.
Evet. Sanat için sanatla kalın. Mutlu olmak için de sanatla kalın. Sağlıklı günler diliyoruz.
Eğer sağlıklı günler diliyoruz. Bize katlandığınız için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Sevgiyle kalın.